Merhabalar dostlarım. Enerjisi yüksek, kalbi temiz A, K, S, H ve E harfi olanlar. Eğer bu harflerden birini taşıyorsan bu fincan sadece senin için açıldı. Öyle derin, öyle mesajlar var ki bu fal senin dönüm noktan olacak. Unutma, gördüğün hiçbir şey tesadüf değil. Yüksek enerjinizle bu falı mühürleyin. Şimdi hep birlikte fincanın derinliklerine inelim. Ama öncesinde her biriniz için destemden bir kart seçmek istiyorum. A harfi için destemden gelen kart bolluğun ve bereketin habercisi olarak geliyor. Hazine kartı geliyor. Bolluk, bereket dolu bir dönemin içerisine gireceksin diyor. Belki de kendi içindeki bir hazineyi, bir şeyleri fark edeceksin diyor. Maddi ya da manevi olarak zenginlik durumundan bahsediyor A harfi kişileri için. Sıradaki harfimiz K. Adının baş harfi K olanlar. Aşk kartı geliyor ve bu dönemde hayatının aşk konularıyla alakalı gündemde olacağından bahsediyor. Evet, yaşadığın duyguların gerçek olmasını istiyorsun. Öyle niyet ediyorsun, öyle inanıyorsun. Ama bu dönemde aşkla gündemin meşgul olacak diyor. H harfi olanlar için biraz daha çaba içeren bir dönemin içerisine gireceğinden bahsediyor. Bir şeylere daha çok inatla mücadele etmek gibi konuları da burada tabii ki gündeme getirebilir H harfler için. Ve son harfimiz E'nin niyetine de bir kart seçelim hadi birlikte. Evet. Dikkatli ol diyor. Hayatında bazı belirsizlikler var. Artık bu konularla alakalı netleşmen gerekiyor diyor. Eğer bu netleşmesi gereken şeyler netleşmezse o zaman kuru yaprak gibi dağılırsın diyor. O yüzden şu anda hangi konuda karar vermen gerekiyorsa net bir karar al sevgili E harfli izleyicim. Hazırsanız hemen şöyle birlikte fincanınızı açalım. Bu fincan zamansız zamanda ne zaman izlersen o an niyetiyle A, K, S, H ve E harfli izleyicilerim için açılmıştır. Neyse halin çıksın falında diyorum.
Evet, burada biraz gözyaşı dökenlerin olduğunu söylemek mümkün. Son zamanlarda böyle çok fazla gözyaşı dökmüş olabilir misiniz diye düşündürdü bu fincan beni. Hemen sizlerin de şöyle bir figürleri incelemesini istiyorum sevgili izleyiciler. Bakın bakalım sizler neler görüyorsunuz ve tabii ki ben de gördüklerimle birlikte sizin için yorumlayacağım. Şimdi ilk etapta burada direkt gözüme çarpan bazı silüetler var. Tabii ki onları yorumlayacağım. Bakın burada bariz bir deniz kızı. Görüyor musunuz? Kuyruğu, saçları uzun, arkasını dönmüş, eli belinde ve eliyle burada bir şey tutuyor olarak görüyor. Bunu yorumlayacağız ama hemen şöyle gördüklerimizle bir başlayalım. Evet. Sevgili izleyiciler, öncelikle fincanınızın dibine baktığım zaman şöyle şurada çamur kitlesi gibi bir görüntü görünüyor ve böyle sağ tarafa doğru toparlanmış olarak görünüyor. Çok yoğun, kalın ve yuvarlak diyebileceğimiz bir çamur kütlesinden bahsediyor. Bence bu önemli bir birikim, bolluk ve sağlamlaşma enerjisini getiriyor. Özellikle isminde A ve A, K ve H harfi olanlar finansal alanda büyük bir rahatlama ve yatırım fırsatının kapıda olduğunu söyleyebilirim sizler için. Ama tabii ki uzun süredir ertelediğiniz bir adımı da atmak üzeresiniz mesajını da getiriyor bu kütle bize. Zaten gördüğünüz üzere burası böyle bayağı bir aydınlanıyor. Bayağı bir açılma oluyor. Hani belki de bu birikimi yapmak için ya da bu adımı atıp atmamak konusunda net kararlar verebilmek için çok sıkıntılı süreçlerden geçtiniz ama evet, bu düşüncenizin meyvelerini inşallah bu dönemde toplayacaksınız diyor. Hayırlara vesile olsun. Tabii ek olarak bu kütlenin size aynı zamanda sağlam bir temel kurduğunuzu da söyleyebilir. İster iş hayatında, ister özel ilişkilerde artık ayaklarınızı yere daha sağlam basacaksınız gibi görünüyor sevgili izleyicilerim. Şimdi gelelim buradaki deniz kızına. Ben deniz kızlarını genelde dedikodu olarak yorumlarım ki sizin deniz kızı silüetiniz oldukça büyük çıkmış. Hatta şöyle sanki başında da bir taç gibi bir figür var.
Bu yakın zamanda gözyaşı döktüğünüzü de hissettiğim için acaba ortaya bir dedikodu mu atıldı ya da bir takım dedikodular kafanızı mı karıştırıyor ya da aklınızda siz bir şeyler hakkında şöyle midir böyle midir diye bir şeyleri mi kurguluyorsunuz gibi hissettim. Bu enerji her neyse aynı zamanda sizi de baskılıyor. Çünkü bakın bu deniz kızının bir eli arkada böyle birinin kafasını bastırıyor olarak görünüyor. Bu da bence hani burada bastırması durumu, hani bir de geride olma durumunuz var ya, artık bu dedikodular sizi sıkıntıya götüren konu her neyse, çünkü yakın geçmişte ya bununla alakalı bir şey yaşadınız ya da yaşamak üzeresiniz, üzerinizden büyük bir enerjiyi atacaksınız diyebilirim. Adeta bu negatif enerjiden arınıyorsunuz. Artık geride bırakıyorsunuz olarak görünüyor. Tabii ki hemen onun yan tarafında bir insan silüeti de var. Hatta birçok silüetiniz var ama burada hemen gözüme çarpan insan silüetleri var. Bu da şu anda çok uzakta gibi görünen bir silüet ama bir yerden böyle hani kendisini bir pencere gibi bir yerden hani böyle uzatmış, sanki sizlere bakıyor gibi görünüyor ve burada bir kuş var. Kalpten de kanatları var. Bu da ne demek? Özellikle hem iş hem de aşk hayatınızda hayatınıza yön verecek bir kişinin karşınıza çıkacağından bahsediyor. A harfleri için aşkta beklenmedik bir tanışma, S harfleri için kariyerde yeni ortaklık anlamına gelebilir. Yanındaki gördüğüm bir tane yol ise bu kişiyle birlikte bir başlangıç yapacağınızı ve bu yolda alacağınız kararın kaderinizi değiştireceğini gösteriyor. Burada cesur olun diyor aslında fincanım size. Sevgili A harfleri, aşkta zafer ve evlilik kapısı, uzun süredir beklediğiniz o nihai kararı alıyorsunuz. Maddi bolluk sizi takip ediyor diyebileceğim bir enerjidesiniz. K harfleri için kariyerde yükseliş ve otorite, bir terfi, makam değişikliği ya da kendi işini kurma adımı, büyük bir imza ya da imza atma durumu gündeme gelebilir. S harfliler bence bir takım sırlar açığa çıkacak. Çünkü burada birçok ağız figürü de var. Gülen suratlar vesaire de görüyorum sizlerle bağlantılı. Ve bu sırlar açığa çıktığında sizlerin üzerindeki baskı oluşturan sır perdesi kalkacak. Ve bu dönemde bence S harfler geveze bir arkadaşlarından kurtulacaklar gibi hissediyorum. Özellikle bir takım arkadaşlıklardan uzaklaşmak isteyeceksiniz ve iç huzurunuza döneceksiniz sevgili S harfli izleyicilerim. H'ler için hanede huzur, mutluluk ve aile içindeki küskünlüklerin, kırgınlıkların tamamen biteceğini söyleyebilirim. Evlilik veya aileye yeni bir birey katılması söz konusu. S'ler için şifa enerjisi geliyor. H'ler için pardon. E harfler içinse burada şöyle diyebilirim. Bayağı bir temiz alanda açıldı. Yani mesafeler enerjisinde görünüyor bu E harfi. Onlar için bir seyahat, yer değişikliği, uzun zamandır hayalini kurduğu eğitime başlama, hayatındaki durağanlığın biteceğini söyleyebilirim. Sevgili E harfli izleyicilerim, bence hayatınızda aksiyon başlıyor diyeceğimiz bir dönemin içerisine de giriyorsunuz. Aynı zamanda birinizin ya da hepinizin olabilir. Özellikle son 3 gündür gerçekten kalpten ettiği niyeti olan varsa aranızda duası duyuldu gibi hissediyorum. Çünkü burada değişik harfler olduğunu görüyorum ve anlamı olan harfler bize çok başka şeyler hissettiriyor. Dualarınız duyuluyor. Yalnız değilsiniz. Şu anda uğraştığınız o asıl problem var ya, işte o çözülmek üzere sevgili izleyicim. Gördüğünüz gibi canlarım, bu fincan size aslında hayatınızda yepyeni bir sayfanın açıldığından da bahsediyor. Hadi bakalım şöyle bir tabağınıza da göz gezdirelim ve akabinde vedalaşmanın vaktinin geldiğini sizlere bildirelim. Evet, şimdi tabağa baktığım zaman evet, özellikle hane enerjinizde nazar enerjisinin hakim olduğunu söylemek mümkün. Burada bir nazar olduğundan bahsedebilirim ve tekrar dileklerinizin kabul olacağından ve uzun zaman önce sanki kabul olacakmış bir dilekmiş de hani birine mi anlatmışsınız ya da bir fikir paylaşımı mı yapmışsınız bilmiyorum ama biraz nazara maruz kalmışsınız olarak görünüyor. Yurt dışıyla bağlantılı haberler gelebilir. Resmi mecralardan gelecek olan bir haberiniz var. Bir de beklenmedik bir misafir olduğunu bizlere gösteriyor. Sevgili izleyicilerim, unutmayın, korkularınızı geride bırakın. Evren size sen hazırsın mesajını yolluyor. O yüzden bugün biraz gerçekten ne istediğinize karar verin ve gerekirse artık bazı şeylerde kendiniz için mücadele edin.
Bugünlük bizden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sizlerden ricam, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun ve bu pozitif enerjiyi mühürlemek için yorumlara baş harflerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki özel falda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Kaderiniz bol, kısmetiniz açık olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.